Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Sen Çal Kapımı dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. Hande Erçel ve Kerem Bürsin birlikte başrollerini paylaştığı Sen Çal Kapımı dizisinin ikinci sezonu bomba gibi başlattı. Ancak dizinin ikinci sezonla son eğlenceleri final yapacağı bölümün kesinlikle bil, e, e, bilinmiş yerleri görseniyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Sizler bilgi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Anında en iyi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve yorum yapın. Bay bay.